Türk milletinin vatanı için verdiği onurlu mücadelenin adı olan on dokuz Mayıs'ın doksan yedinci yıl dönümüne ulaşmanın mutluluk ve heyecanını yürekten hissetmekteyiz. Atatürk'ün on dokuz Mayıs'ta milli egemenlik duyguları içinde Samsun'a attığı ilk adım, Türk milletinin bağımsızlığını kazanmasında ve Türkiye Cumhuriyeti'nin kuruluşu yolunda atılan en önemli adımdır.
Tan yelleri acı bir toz gibi estiğinde, şark bülbülleri şarkılarını kestiğinde, Samsun'dan yurdumuza bir güneş doğar, o güneş vatanımdaki karanlığı boğar. Bırakın der ülkemi bir albayrak, ağlar şehitleriyle kanayan kızıl bir toprak. Analar hüzünlü, babalar mahzun, çocuklar ümitsiz. Bir ses yükselir Samsun'dan, ülkeyi kurtaracaksınız siz. O gün işte bir gemi çıkar yola, başlar ülkemdeki bu kutsal dava. Artık yüzler aydınlık, göğüsler dik. Biliyorduk bu vatanı kurtarmayız sanki bir düğün. Ey şehit oğlu bak, tarih.
Cumhuriyetin çocukları, halkın kardeşleri.
on dokuz Mayıs gençliğimiz demek, geleceğimiz demek ve Türk gencinin, Türk istiklalinin ve Türk Cumhuriyeti'nin yılmaz bekçisi olacak olan gençlerimize emanettir. Sevgili gençler, binlerce şehit vererek sıkıntı ve yokluklar içinde büyük özveriyle kurulan Türkiye Cumhuriyeti sizlere emanettir. Bilmelisiniz ki resmi bayramların yasaklanmaya çalıştığı, terörle toplumun susturulmaya çalışıldığı günler Türkiye'sinde on dokuz Mayıs'ın anlamı daha da büyüktür. Bilmenizi istiyoruz ki sevgili gençler, hedef iki bin yirmi üç değil, hedef ilelebet Cumhuriyettir.
Layık kalacak. Kemal'in askerleriyiz. Mustafa Kemal'in askerleriyiz.